شاء أو يتوب عليهم.
Açlık platformumuzun başlatmış olduğu eylemlerden birinin daha içerisindeyiz. Kahta Baraj kenarında Sumud Flotilla'ya destek mahiyetinde Gazze gönüllüleriyle beraberiz. Gazze'nin gündemleştirildiği her eylem kıymetli. Bugün burada adil şahitlerden olmak adına e, kardeşlerimizle beraberiz, meydanlardayız. Filistin'in yanındayız. Nehirden denize özgür Filistin.
Biz Gazze Açlık Platformu olarak e, Global Sumud Flotilla'daki e, filo ekibinin, mürettebatın hayatlarını tehlikeye atarak insaniyetlik namına e, yola çıkmaları, karşılarında dünyanın en tehlikeli örgütünün, rejiminin bulunduğu bir ülke, e, ülkenin e, ablukası altındaki eziyet çeken, işkence gören, her gün bombalar yağan Gazze için e, yola çıkmış olan arkadaşlara destek olmak için buradayız. Biz filoya katılamadık ancak burada onun bir simülasyonunu yaptık.
E, onlara destek amaçlı Türkiye'nin de e, Türkiye'nin de onların yanında olduğunu, Türk halkının, Türkiye halkının e, göstermek istiyoruz. Biz e, filoda olmasak da onlarla beraberiz. Ruhumuz, kalbimiz, zihnimiz hep e, onlarla birlikte. E, bugün bize de gel deseler biz de canımızı seve seve hak bir e, yol uğruna feda etmeye hazırız.
To all my people in Gaza, even though we're living far from each other, your pain is my own pain.